Selamlar sevgili atabeylerim, canlarım, ciğerlerim, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor? Harika bir gününüz olsun. Harika bir haftanız olsun. Ne zaman izliyorsanız umarım keyifleriniz yerinizdedir sevgili atabeylerim. Bugün sizlerle ne işleyeceğiz? Zarfları işleyeceğiz. Bakalım zarflar nelermiş? Hocam bu zarflarda ben zorlanıyorum diyen herkes artık hocam bu zarflar ne kadar kolaymış ya diyeceklerini biliyorum, eminim sevgili atabeylerim. O yüzden ne yapalım? Ufak ufak hem muhabbetimizi edelim hem de zarflarımızı yavaş yavaş öğrenmeye başlayalım canlar. Haydi bakalım. Şimdi sevgili atabeylerim, zarflar neler ve neleri kasteder ve aynı zamanda bunlar bizim ne işimize yarar? Şimdi fiillerden, fiilimsilerden, sıfatlardan ya da kendi gibi olan zarflardan önce gelen ve onların özelliklerini, zamanını, yönünü, miktarını belirten kelimelere biz ne diyormuşuz? Zarf diyormuşuz sevgili atabeylerim. Tekrarlıyorum, burası bizim için çok önemli. Genelde ne denir? Fiillerden önce gelir denir sevgili atabeylerim. Ama bakın önemli olan bir nokta var. O da şu: fiilimsilerden önce gelir. Evet, fiillerden önce de gelir. Ama fiilimsilerden önce gelir. Sıfatlardan ya da zarflardan da önce gelebilir sevgili atabeylerim. Yani neymiş? Sadece fiillerden ibaret değilmiş bu. Fiilimsilerden, sıfatlardan ve zarflardan da önce gelebilirmiş sevgili atabeylerim. Gel bakalım bir örnek verelim. Şimdi kuzular, fiillerden önce gelir demiştik. Evet doğru, hemen gel örneğime. Çocuk televizyonu usulca izliyor. Bak şimdi nasıl izliyor? Usulca izliyor sevgili atabeylerim. Bak fiili nitelemiş. Gördün mü? Dolayısıyla neydi bu? Zarftı. Çok haklısın. Doğru söyledin. Yorumlara yazdın. Videoyu beğendin. Şimdi zarfların gel biraz da özelliklerinden bahsedelim. Şimdi zarflar nelerdi? Bunu öğrendik. Nelerden önce gelir ya da neyi ifade ederi öğrendik. Sonrasında neyi öğreneceğiz? Zarfların özelliklerini öğrenmeye geçelim. Hadi gel bakalım. Sevgili atabeylerim, önemli bir özellikle hemen başlıyorum. Zarflar aynı sıfatlar gibi. Sıfatlar Fullematiğini izlemediysen bundan sonra onu izlersin. Sıfatlar gibi tek başlarına kullanıldığında neymiş? İsim görevinde kullanırlarmış sevgili atabeylerim. Zarf görevinde kullanılmasını biz nereden anlıyoruz? Cümle içerisinde yerinden anlıyoruz sevgili atabeylerim. Neyden önce gelince? Fiilimsiler, fiiller, sıfatlar ve zarflardan önce gelirse biz buna ne diyoruz? Zarf diyoruz sevgili atabeylerim. Eğer ne demiştik mesela? Usulca derseydik biz buna isim olarak tek başına kullanıldığında isim olarak nitelendirecektik. Ama usulca izliyor derken zarf olarak görev almış canlar. Şimdi ne demiştik? Fiili niteliyorsa, fiille bağlantılıysa biz buna zarf diyoruz. Fakat Hatırlatmak istiyorum. İsmi niteliyorsa biz buna sıfat diyoruz sevgili atabeylerim. Bu tamamen bir hatırlatma. Şimdi gel bakalım bir kıyaslayalım. Sıfatla zarfın örneklerine bakalım. Karıştırmamamız için altını çizmiş olalım sevgili atabeylerim. Adam yavaş koşuyor derken bak şimdi fiilimiz hangisi? Biliyorum ki koşuyordu dediğini yorumlara yazdın. Nasıl koşuyordu? Yavaş koşuyordu. Gördün mü? Zarflar neydi? Fiilleri de niteleyebilirdi. Dolayısıyla burada yavaş ne? Zarf görevinde kullanılmış sevgili atabeylerim. Adam yavaş hareketleri olan biriydi dediğimde ne oldu? Hareketler ne burada? İsim. Doğru mu? Doğru. Yavaş hareketler neyi niteledi? İsmi niteledi sevgili atabeylerim. Bak şimdi burada yavaş fiili nitelemişti. Burada yavaş ismi nitelediğinden dolayı ne oldu? Sıfat görevinde kullanıldı sevgili atabeylerim. Biz sıfatı zarfı nasıl anlıyormuşuz? Cümle içerisinde neyden önce geldi ya da neyi nitelediğine bakarak zarf mı sıfat mı olduğunu anlıyoruz sevgili atabeylerim. Önemli bir hatırlatmam var. Hocam ne bu önemli hatırlatma? Gel hemen aşağı inelim. Zarflar genellikle cümle içerisinde zarf tümleci olarak kullanılır sevgili atabeylerim. Bunu bilmekte fayda var. Zarflar şimdi 5 ana başlıkta inceliyoruz. Hocam bunlar ne? Durum zarfı, zaman zarfı, yer yön zarfı, miktar zarfı ve aynı zamanda soru zarfı olarak 5 ana başlıkta inceleyeceğiz sevgili canlar. Dolayısıyla zaman kaybetmenin hiçbir anlamı yok. Hemen gel bakalım durum zarflarını inceleyelim. Sevgili atabeylerim, durum zarflarının da olduğu gibi tüm zarflarımızın 5 ana başlıkta inceleyeceğiz demiştik. Bunların hepsinin teker teker soruları var. Bunları aklımızda, zihnimizde tutmakta fayda var sevgili atabeylerim. Bakın ezberleyin demiyorum. Mantığını oturttuğumuzda, ismiyle bağlantı kurduğumuzda zaten ufak ufak hepsi oluşmuş, oturmuş olacak canlar. Şimdi fiilin anlattığı işin, bakın fiilin anlattığı iş, oluş ya da hareketin durumunu, bak durum zarfından bahsediyoruz zaten, durumunu deriz ya, WhatsApp durumu, Instagram durumu paylaştık. Nasılız? Neden bu işi yaptık? Niçin bu işi yaptık? Niye bu işi yaptık? Bak Instagram'da bir hikaye paylaşırız. Nasıl paylaşırız? Neden paylaşırız? Niçin paylaşırız? Niye paylaşırız? Bak adı üstünde durum zarfından bahsediyoruz. Nasıl, neden, niçin, niye sorularının cevabıdır. Zarflar neydi zaten? Fiil nitelerdi sevgili atabeylerim. Bu soruları kime soruyoruz? Dolayısıyla fiile soruyoruz. Şimdi örneklerimize yavaş yavaş geçelim. Yaşlı kadın konuyu hararetle anlatıyordu. Bak şimdi nasıl anlatıyordu? Hararetle anlatıyordu. Sen Instagram'a hikaye attın. Yaşlı ablamızı çektin. Nasıl anlattığını gösterdin. Nasıl anlatıyormuş? Hararetle anlatıyormuş. Dolayısıyla Instagram attığın hikaye nasıl sorusunun cevabını karşılıyor. Durumunu karşılıyor sevgili atabeylerim. Hararetle. Bak fiilim burada ne? Anlatmak. Nasıl anlatıyor? Hararetle. Dolayısıyla burada zarfım ne? Hararetle sözcüğümüz zarf durumunda kullanılmış. Arabası bozulduğu için geç kalmış. Neden geç kalmış sevgili atabeylerim? Arabası bozulmuş. Instagram'a hikaye atıyor bakın burada. Durum atıyor WhatsApp'a. Durum zarfı atıyor. Dolayısıyla nasıl Neden geç kalmış? Arabası bozulduğu için diyoruz. Zarfımız da ne olmuş oluyor? Arabası bozulduğu için oluyor sevgili atabeylerim. Şimdi durum zarflarını gördük. Instagram'a durum attık. WhatsApp'a durum attık. Şimdi zaman zarflarını görelim. Hocam bunun sorusu ne? Ya da fiili nasıl niteler diye soruyorsun. Ben sana hemen söylüyorum. Adı üstünde bak, zaman zarfı. Fiili zaman yönünden belirten sözcüklere biz ne diyoruz? Zaman zarfı diyoruz sevgili atabeylerim. Peki bunun sorusu ne olabilir? Ne zaman? Doğru mu? Adı üstünde zaman zarfı, ne zaman sorusunun cevabı bizlere zaman zarfını verir sevgili atabeylerim. Tekrar tekrar hatırlatıyorum. Sorularımızın tamamını fiillere soruyoruz. Adana'ya yarın gelecekmiş. Ne zaman gelecekmiş? Yarın gelecekmiş dediğimde burada zarfım olmuş oldu. Yarın sözcüğümüz oldu sevgili atabeylerim. Şimdi gel bakalım yer yön zarfına. Yer yön adı üstünde nereye sorusunun cevabını bizlere veriyor. Fiili ne olarak niteliyor? Yer ve yön olarak niteliyor sevgili atabeylerim. Önemli bir olay, önemli bir tiyo, inanılmaz, önemli, önemli, önemli. Altını, sağını, solunu çiz sevgili atabeylerim. Yer yön zarfları hiçbir zaman ek almaz, hal ekleri almaz sevgili atabeylerim. Mesela yukarı ya diyemeyiz buna, aşağı ya diyemeyiz. Bunlar tamamen yukarı, aşağı, içeri, ileri, dışarı, beri, öte doğru bu şekilde kullanılır. Bunun dışında ek aldıkları hiçbir yer yok sevgili atabeylerimiz. Bunu her yere not et lütfen. Sağına, soluna, aklına, zihnine, telefonuna, takvimine her yere not et. Yer yön zarfları ek almadan kullanılır sevgili canlar, ciğerler. Dediğimiz gibi yukarı, aşağı, ileri, dışarı, beri, öte, doğru bunlar bu şekilde kullanıldıklarında zarf görevinde kullanılır. Yukarı çıkıyorum, aşağı iniyorum, içeri giriyorum, ileri gidiyorum, dışarı çıkıyorum derken gördün mü? Hiçbir şekilde hiçbirine ek getirmedim. Dolayısıyla bunlar ne olmuş oldu? Yer yön zarfı olmuş oldu sevgili atabeylerim. Bir önemli detayım daha var. Bu da neymiş? Sevgili atabeylerim dikkat etmen gerekiyor. Zaten bunu biliyorsun. Sürekli hatırlatıyoruz. Bunlardan bir tanesi. Eğer isimle bağlantılı olursa biz bunlara sıfat diyoruz sevgili atabeylerim. Doğru insan. Bak burada ne oldu? Zarf olmadı canlar. Doğru insan dediğimde sıfat olmuş oldu. Doğru gidiyorsun dediğimde ne oldu? Zarf görevinde kullanılmış oldu. Gel bakalım şimdi örneğime. Bunalınca dışarı çıktı. Nereye çıktı? Dışarı dediğimde zarf görevinde kullanılmış oluyor sevgili atabeylerim. Önemli olan yukarıda söylediğim ek almaması gerektiğini söylemiştik. Hocam bunu örnek var mı? Tabii ki var. Yer yön zarflarına çekim eki almazlar demiştik. Eğer alırlarsa zarf değil isim olurlar sevgili atabeylerim.
Babası gelince aşağı indi dediğimde bak burada zarf görevinde mi? Nereden anladık? Ek almamış sevgili Atabeyim. Peki babası gelince aşağıya indi dediğimde ne oldu? İsim görevinde kullanıldı. Çünkü neden? Ek aldı sevgili Atabeylerim. Hocam ikisi de nereye sorusuna cevap veriyor. Ama Can bak dikkat et. Aşağıya derken ne demiş oldum? Aşağı dedim. Evet, bir yer belirttim. Ama ek aldığı için isim statüsünde artık yer alıyor sevgili Atabeylerim. Miktar zarfına geliyorum. Miktar bak adı üstünde, hiç ezberleme. Ne kadar olduğunu belli ediyor. Az mı çok mu? Biraz mı? En mi? Pek mi? Oldukça mı? Kadar mı? Çokça mı? Daha mı? Bayağı mı? Bunlar bizim en çok kullandığımız miktar zarflarından sevgili Atabeylerim. Bunları ezberleme, zaten ne kadar sorusunun cevabı bunlardan biri olacak. Tekrar söylüyorum. Ek almazlar. Bu elbiseyi çok beğenmiş. Ne kadar beğenmiş? Çok beğenmiş. Onunla daha az ilgileniyor. Ne kadar ilgileniyor? Daha az dediğimde gördüğünüz gibi fiilleri niteleyen miktar zarflarımız zaten zarflar. Fiilleri nitelerdi, fiilimsileri nitelerdi, zarfları nitelerdi ve gördüğünüz gibi tekrar söylüyorum sıfatları nitelerdi sevgili Atabeylerim. Şimdi neyi gördük? Miktar zarfını gördüm. Soru zarfına geçip bitiriyorum. Fiillerimizi soru bakımından niteleyen sözcüklerimize biz ne diyoruz? Soru zarfı diyoruz sevgili Atabeylerim. Fiile soru soracak bak. Niçin gelmedin? Nasıl gitmiş? Fiile soru sordu, gördün mü? Nasıl gitmiş? Niçin gelmedin? Bunlar bizim soru zarflarımız. Peki hocam en çok kullanılan soru zarflarımız ne? Nasıl, neden, ne zaman, niçin? Bunlar bizim soru zarflarımız sevgili Atabeylerim. Aşağıda yorumlarda sizler de örnekler belirtebilirsiniz. Tüm zarflarımızın alt başlıklarına uygun yorumlarda sizlerden örnek bekliyorum. Sizleri seviyoruz. Kendinize çok iyi bakınız. Hoşça kalın. Atabey'le ve sağlıkla kalın. Haydi bakalım. Türkçeyi hemen fullemeye, zarflardan bir test çözüyoruz ve fulluyoruz. Canlar eğer fullleyemediyseniz bu dersi tekrar izliyorsunuz fullleyene kadar. Tekrar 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 derslerimize çalışıyoruz. Fullematik'e aşağıdan ulaşabilirsiniz. Videolarımızı istediğiniz zaman istediğiniz yerde linklerimizden ulaşabilirsiniz. Sizleri seviyoruz. Tekrar hatırlatalım. Kendinize çok iyi bakın. Haydi bakalım. Hoşça kalın.